Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. 4. sınıf 2. dönem İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi 1. yazılı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. İlk sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Aşağıda verilen cümlelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. Hak ve özgürlüklere saygı duymak anlaşmazlıklara neden olur. Yanlış değil mi sevgili arkadaşlarım bu? Hak ve özgürlüklere saygı duyarsak anlaşmazlıklara neden olmaz ki. Demokratik bir toplumda insanlar birlikte yaşama kültürüne sahip olmalıdır. Doğru. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama hakkına sahiptir. Doğru. Hak ve özgürlükler sınırsızdır. Yanlış değil mi sevgili arkadaşlar? Hiç kimsenin hak ve özgürlüğü sınırsız değildir. Bu yanlış. Anlaşmazlık yaşadığımızda yalnızca kendi hakkımızı gözetmeliyiz. Yanlış. Empati yapabilmemiz gerekiyor. 18 yaşına kadar herhangi bir hakkımız yoktur. Bu da yanlış. Mesela sizin şu anda ne hakkınız var? Eğitim hakkınız var, yaşama hakkınız var, sağlık hakkınız var. O zaman bu da yanlış. İnsanlar haklarını başkalarına devredemezler. Doğru. Yasalar, yönetmelikler ve kanunlarla düzenlenen durumlar için uzlaşı gerekmez. Doğru, çünkü kimin ne yapacağı bellidir burada. Kimseye insan onuruyla bağdaşmayacak kötü davranışta bulunulamaz. Doğru. Başkalarının bizden farklı olan özelliklerine saygı duymamıza gerek yoktur. Yanlış değil mi? Herkese saygı duymak zorundayız. Farklı fikri olur, farklı düşüncesi olur ya da farklı bir fiziksel özelliği olur. Herkese ne yapacağız? Saygı duyacağız. O zaman bu da yanlış. Haklarımız devlet tarafından güvence altına alınır. Doğru. Çocukların eğitim hakkı anne ve babaları tarafından engellenebilir. Kesinlikle yanlış, engellenemez. Çocuklar hak ve özgürlükleri kazanmak için çaba göstermek zorundadır. Hayır, bu da yanlış. Hiçbir çaba göstermenize gerek yok sevgili arkadaşlar. Şurada da söylediğimiz gibi bütün hak ve özgürlükleriniz devlet tarafından güvence altındadır. Çaba göstermenize gerek yok. Bu da yanlış. Çocukların çevreye karşı hiçbir sorumluluğu olamaz. Bu da yanlış. Sizin de çevreye karşı bazı sorumluluklarınız var değil mi? Mesela saygı, anlayış. O zaman buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Eşitliğin sağlandığı toplumlarda haksızlıklar azalır. Doğru.
Haydi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Kelimelerimiz burada. Haydi başlayalım. Kendi yaşamı hakkında kararlar alınırken her çocuğun hakkı vardır. Ne hakkı vardır sevgili arkadaşlar? Anayasa, doğal, saygı, güven, kurallar, ayrımcılık, uzlaşı, eşit, fikirlerini söyleme, kanıtlara. Ne hakkı var çocuklarında? Fikirlerini söyleme hakkı var değil mi? Fikirlerini söyleme. Temel haklarımız ile güvence altına alınmıştır. Doğru yanlış sorusunda da vardı bu. Temel haklarımız neyle güvence altına alınmıştı? Devlet tarafından güvence alınmıştı. Yani anayasa. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, din ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde haklara sahiptir. Nasıl haklara sahiptir? Eşit haklara sahiptir. Adalet ve eşitliğin sağlandığı toplumlarda duygusu artar. Bu toplumlarda ne duygusu artar? Güven duygusu artar. Anlaşmazlıkların yaşamın bir parçası ve olduğu unutulmamalıdır. Ne olduğu unutulmamalı? Doğal olduğu unutulmamalı. Her zaman anlaşmazlık yaşayabiliriz. Bu yaşamın bir parçası ve çok doğal. Yasalar, yönetmelikler ve ile düzenlenen durumlar uzlaşı gerektirmez. Yönetmelikler ve yasalarla düzenlenen neler gerektirmez? Tabii ki kurallar. Başkalarının düşüncelerine gösterme sorumluluğum vardır. Başkalarının düşüncelerine ne gösterme sorumluluğum var? Tabii ki saygı gösterme sorumluluğum var. Bir insana dini, dili, kültürü ya da ten rengi nedeniyle farklı davranmaya ne denir? Ayrımcılık denir. Ortaya çıkan anlaşmazlıkların giderilerek sorunun çözülmesi ve birliğin sağlanmasına denir. Buna da ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Uzlaşı diyoruz. Uzlaşı sağlayabilmek için kişiler görüşlerini dayandırarak savunmalıdırlar. Görüşlerimizi neye dayandırmamız lazım? Tabii ki kanıtlara. Evet, bu sorumuzun cevabı da kanıtlara olacak. Haydi diğer sorularımıza geçelim.
Diğer sorumuz bir eşleştirme sorusu. Aşağıda verilen tanımlar ile tanımlara karşılık gelen anlamları eşleştiriniz. Uzlaşı, taraf, anlaşmazlık, empati, iletişim. Haydi başlayalım. İki veya daha çok tarafın düşünce ve amaçları arasında ayrılık yaşanması. Ne olabilir sevgili arkadaşlar bu? Bir ne var? Anlaşamıyorlar bir konuda, değil mi? Bir problem var. O zaman bu ne olabilir? Anlaşmazlık olabilir. Buna 3 yazalım. Kendisini karşı tarafın yerine koymak ve olaylara onun bakış açısıyla bakmak. Bu da neydi? Empatiydi tabii ki. Buna da 4 yazalım. Tarafların arasındaki anlaşmazlıkların ortadan kaldırılması yoluyla birliğin sağlanması. Yani bir problem vardı, anlaşmazlık vardı. Bunu çözdüler. Ne yaptılar? Bir uzlaşı sağladılar. Buna da 1 diyelim. Duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması. Yani benim şu an size yaptığım, anlattığım şeyler ne? Sizinle ne yapıyorum ben şu anda? İletişim kuruyorum, değil mi? O zaman buna ne diyoruz? İletişim 5 diyoruz. İstekleri, düşünceleri karşıt olan iki kişiden veya iki topluluktan her biri bunlar da taraf olmuş oluyor. Buna da 2 diyelim. Test bölümüne geldik sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuz, kişilerin canını yakmamak, gönlünü kırmamak için insanlar birbirlerine kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkalarına yapma şeklinde tavsiyede bulunurlar. Bunu anlamak ve uygulamak için aşağıdakilerden hangisi olması gerekir? Empati, eşitlik, adalet, ayrımcılık. Şimdi zaten ayrımcılık olmaması lazım. Adalet, eşitlik, empati olabilir ama bak burada ne diyor? Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkalarına yapma. Yani kendini başkalarının yerine koy demek istiyor. Bu da neyin tanımıydı? Empatinin tanımıydı. O zaman doğru seçeneğimiz A seçeneği. Anne, baba ve çocuklardan oluşan ve bir evde yaşayan topluluğa aile denir. Ailede bulunan herkesin görev ve sorumlulukları vardır. Evdeki bütün işlerin anne tarafından yapılması, ailenin diğer üyelerinin yardım etmemesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? Adaletsizlik, eşitlik, hoşgörü, demokrasi. Demokrasi olmaz. Eşitlik, eşitlik de olmaz çünkü bütün işi anne yapıyor. Hoşgörü de yok. O zaman ne olur burada? Anneye karşı bir adaletsizlik yapılmış olur. Üçüncü sorumuz, adalet ve eşitliğin olduğu toplumlarda aşağıdaki durumlardan hangisinin olması beklenmez? Bireyler arasında güven duygusunun artması, bu beklenir.
Toplumsal huzur ve barışın sağlanması, bu da beklenir. Hak ve özgürlüklerin ihlal edilmesi, bu beklenemez. Birlik ve beraberliğin güçlenmesi, bu da beklenir. Hangisi beklenemez diyordu. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Dördüncü sorumuz, İnsan diğer insanlarla ve canlılarla bir arada yaşar. Sevme, sevilme, kabul görme gibi duygulara ihtiyaç duyar. Yukarıdaki anlatıma göre insanı diğer canlılardan ayıran hangi özelliği ile ilgilidir? Beslenmesi, barınması, sosyal olması, büyüyüp gelişmesi. Şimdi burada insanın hangi özelliğinden bahsetti? Diğer insanlarla ve canlılarla bir arada yaşıyor. Onları seviyor, sevilmek istiyor ve kabul görmek istiyor. Bu onun neyle alakası? Beslenmeyle alakalı değil, barınmayla alakalı değil, büyüyüp gelişmesi değil ama bir sosyalleşme var. Bu insanın hangi özelliği? Diğer canlılardan ayıran sosyal olmasının özelliği. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Beşinci sorumuz, insanlar zaman zaman çeşitli nedenlerle haksızlığa uğrarlar. Haksızlığa uğrayan bir kişi bilinçli davranarak hangisini yapmalıdır? Kendisine haksızlık edene kendi ceza vermelidir. Bunu asla yapmıyoruz. Haksızlığı kabullenmelidir. Bunu da yapmayacağız. Hakkını yasal yollardan aramalıdır. Evet. Hakkımızı her zaman arayacağız ama nasıl arayacağız? Yasal yollardan. Kendisine yapılanın aynısını yaparak karşılık vermelidir. Bu da çok yanlış. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Altıncı sorumuz, haklıyla haksızı ayırt etmeye ve herkese hakkı olanı vermeye adalet denir. Adaletli kişiler ise tüm kişisel duygu ve düşüncelerini bir tarafa bırakarak kendisinden yardım isteyenlere doğruluk ölçüleriyle davranmayı alışkanlık haline getirir. Adaletli olan bir kişiden aşağıdakilerden hangisi beklenmez? İnsanların haklarını korur. Doğru, korur. İhtiyacı olanlara yardım eder. Evet. İnsanlar arasında ayrım yapmaz. Evet. Haksızlıkları görmezden gelir. Bunu yapmaz değil mi sevgili arkadaşlar adaletli bir insan? O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. Yedinci sorumuz bir resim sorusu. Aşağıdakilerden hangisinde uzlaşı gerekir diyor. Burada resimdeki kız diyor ki hangi filmi izlesem? Burada bir uzlaşı gerektirecek durum var mı arkadaşlar? Hayır, karar vermeye çalışıyor kendisi değil mi? O zaman A seçeneği değil. B'ye bakıyoruz. İki çocuk karşıdan karşıya geçecekler. Ama burada kurallar var değil mi? Trafik ışığı var, yaya geçidi var. Kuralların olduğu yerde uzlaşıya gerek yoktu. O zaman bu da değil. C'ye bakalım. Kız diyor ki hangi kitabı okusam? Burada da yine bir A seçeneğindeki gibi karar vermeye çalışıyor. Burada da uzlaşı durumu yok. D seçeneğinde iki kişi televizyon karşısında, bir tanesi diyor ki müzik dinleyelim. Diğeri de diyor ki hayır, çizgi film izleyelim. İki farklı düşünce ve fikir var değil mi? O zaman burada ne gerekiyor? Uzlaşı gerekiyor. Bize de uzlaşı gerekir diye soruyordu. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği.
Sorunlarımızı uzlaşarak çözdüğümüzde aşağıdakilerden hangisi olmaz? Uzlaşarak çözdüğümüzde. Kişiler arasında sağlıklı bir iletişim kurulur. Doğru. Güven ve saygı ortamında yeni sorunlar olur. Olur mu böyle bir şey? Yeni sorunlar çıkar mı? Olmaz değil mi sevgili arkadaşlar? Çünkü uzlaşarak çözüyoruz. Güven ve saygı ortamı var. Yeni sorunlara sebep olmaz yani. O zaman bu değil. Taraflar birbirlerine karşı güven ve saygı duyar. Bu da doğru. Toplumda birlikte yaşama kültürüne olumlu katkı yapar. Bu da doğru. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. 9. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi uzlaşı sürecine katkı sağlayan unsurlardan değildir? Uzlaşıya katkı sağlamayacak. Saygılı olmak sağlar. Açık fikirli olmak, bu da uzlaşıya katkı sağlar. İşbirliğine açık olmak, bu da sağlar. Sabit fikirli olmak, yani fikrini asla değiştirmemek. Ben ne diyorsam o demek. Bu uzlaşıya katkı sağlayan bir unsur değil. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından birisi değildir? Eğitim hakkı, sağlık hakkı, bunların hepsi var değil mi? Oyun hakkı, bu da çocuk haklarından biri. Bir işte çalışma hakkı, çocukların böyle bir hakkı yok. Zaten çalıştırılmaması gerekiyor. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi temel hakların özelliklerinden değildir? Vazgeçilmez olması, evet, temel hakların özellikleri dediği için vazgeçilmezdir değil mi? Devredilmez olması, evet, temel haklarımızı devredemeyiz. Dokunulmaz olması, evet, temel haklar dokunulmazdır. Sınırlı olması, temel haklarımız sınırlı değildir değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. 12. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi insanları birbirinden farklı kılan özelliklerden değildir? Değildir arayacağız, farklı kılan. Tercihleri, evet. Duyguları, evet. Fikirleri, evet. Bunlar hep farklı kılan özellikler. Düşünüyor olması, ama bu insanları birbirinden farklı kılmaz değil mi? Hepimiz düşünüyoruz. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi adil davranan birinin özelliklerinden değildir? İnsanların haklarına saygı göstermek. Bu adil davranan birinin özelliğidir. İnsanlar arasındaki farklılıklara saygı duymak, bu da özelliklerinden biri. İnsanlar arasında ayrımcılık yapmak, adil olan birisi insanlar arasında ayrımcılık yapmaz değil mi sevgili arkadaşlar? Haksızlığa uğradığında gerekli yerlere başvurarak hakkını aramak, bu da adil birinin özelliği. Ama C seçeneği ayrımcılık yapmak adil bir insanın özelliği değil. 14. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi uzlaşı sürecine katkı sağlayan unsurlardan değildir? Bu sorunun aynısını biraz önce çözdük sevgili arkadaşlar. Cevabımız neydi? Sabit fikirli olmaktı değil mi? Hemen işaretleyip geçiyorum. Çünkü bunu yanlışlıkla iki defa koymuşum bu soruyu. Haydi diğer sorumuza geçelim. 15. sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde uzlaşıya gerek yoktur? Uzlaşıya gerek olmayacak.
Teneffüste hangi oyun oynayacağımıza karar verirken burada uzlaşıya gerek var. Çünkü herkesin farklı bir fikri var. Hangi elbiseyi alacağımıza karar verirken burada kendi başımıza hareket ediyoruz değil mi? Karar vereceğiz yani, bir uzlaşıya gerek var mı? Yok. Ailemizle tatile nereye gideceğimize karar verirken burada ailemizle gideceğimiz için bir uzlaşı gerekiyor değil mi? Evet, bunda var. Kardeşimizle ne izleyeceğimize karar verirken burada da kardeşimle bir fikir alışverişine gireceğim, uzlaşmam gerekiyor. Bunda da var ama B seçeneğinde uzlaşıya gerek yok. İnsanın temel haklara sahip olabilmesinin koşulu hangisidir? Çalışkan olmak, özgür olmak, zengin olmak, insan olmak. Temel haklara sahip olmanın temel koşulu nedir sevgili arkadaşlar? Tabii ki insan olmak. 17. sorumuz. Bize ait kişisel eşyalarımızın karıştırılması hangi hakkın ihlaline örnektir? Kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme özgürlüğü. Burada bize mi dokunuldu? Hayır, bizimle alakalı değil. O zaman kişi dokunulmazlığı değil. Evimizle alakalı değil, konut dokunulmazlığı değil. Haberleşme özgürlüğü iletişimle alakalı bir şey değil. Bu da değil. Ama burada kişisel eşyalarım, mesela bir günlüğümü birisi alıp okuyor. Bu benim neyim? Özel hayatım değil mi? O zaman hangisinin ihlaline örnek olmuş oluyor? Özel hayatın gizliliğine örnek olmuş oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum atarak destek verebilirsiniz. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.